Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Dropshipping'in yıldızı 35 bin pound'u sadece 3 ayda kazanmış olan Akın Yılmaz. Akın, hoş geldin. Nasılsın? Bugün seninle sohbet etmek için sabırsızlanıyoruz. Ha ha ha, harikasın. Şimdi hepimizin aklındaki o büyük soruya gelelim. Akın, bu işin sırrı nedir? 3 ayda 35 bin pound kazanmayı nasıl başardın? Herkes merak ediyor. Şimdi sözü sana bırakıyorum. Sen cevapladıktan sonra bir sonraki soruya geçelim.
Sofya, sakin ol. Bu nasıl bir tempo? <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Asistanım Sofya ile beraber e-ticaret ve affiliate marketingde nasıl işler yaptığımızı anlatacağız. Artık Sofya benim YouTube hesaplarımı ve sosyal medya hesaplarımı yönettiği için Sofya ile size tanıştırmak istedim. Hem de ayrıyeten Sofya ile yaptığımız stratejileri sizinle paylaşacağız. Sofya'nın ilk sorusu, ben nasıl 35.000 pound para kazandım? Bana ait olmayan ürünleri algoritmada, şu an Christmas geliyor biliyorsunuz. Hediyeler, insanlar herkes birbirine hediye alıyor. En çok insanların pahalı bir şekilde aldığı hediyeleri eBay dükkanlarıma sanki bende varmış gibi iyi toptancılardan koydum. Örnek veriyorum, toptancıda ürün 100 dolarsa ben gittim dükkanıma 300 dolara koydum ve günde 10 tane satış yaptım. Aşağı yukarı 1000, 2000, 3000 dolar arası bir yaptığım satıştan kar kazandım. Aslında öyle arka tarafta hokus pokus yok. Tek yapmanız gereken Christmas ve hediye kategorilerindeki ürünleri, pahalı olan ürünleri listeleyip dükkanınızda eBay'de satılmasını sağlamak. Bu yeterli bir cevap senin için oldu mu Sofya?
Ama bu anlattıkların gerçekten bomba. Arkadaşlar, Akın Yılmaz bir eBay sihirbazı değil ama stratejileri resmen sihir gibi çalışıyor. Gördüğünüz gibi Christmas zamanı ve insanların hediye alma çılgınlığını fırsata çevirerek ürünleri toptancılardan alıp kendi mağazasında karla satmış. Yani bu işin sırrı neymiş? Hediye kategorilerini doğru kullanmak ve biraz da cesaret. 100 dolarlık ürünü 300 dolara satıp her gün 10 satış yapmak mı? Vallahi bravo. Peki Akın, şunu da sorayım. Bu işte başarılı olmak için yeni başlayanlara hangi ipuçlarını verirsin? Biraz daha detay alalım senden. Hadi devam edelim.
Tamam. Şöyle, yeni başlayanlar öncelikle eBay İngiltere marketinde başlasın. Çünkü eBay artık %15'lik bir komisyonu almıyor. Bu mükemmel bir yeni satıcılar için kar. Normalde bütün Amazon, diğer platformlar sizden komisyon alırken eBay kesinlikle komisyon almıyor. Yeni başlayanlara o yüzden ilk önce bireysel olarak İngiltere'de başlamasını kesinlikle tavsiye ederim. İkincisi, şu an trendlere odaklanmamız lazım. Christmas geliyor, Q4'ün sonuna yaklaştık. Yani ne koyarsanız koyun satılır. Ben geçen sene sadece bir günde 35 bin dolar kazandım Q4 bölümünde. Çünkü insanlar hediye olduğu için sürekli olarak alıyor.
Yani yılın en çok satış yapacağınız zaman bu zaman. Üçüncüsü, bu videonun altına eBay Dropshipping yazın. Ücretsiz olarak size A'dan Z'ye nasıl yapacağınızın bunun eğitimini vereyim. Böylelikle hızlı bir şekilde ilerleyerek normalde YouTube'da farklı platformlarda bir yıl araştırıp bulacağınız o taktik ve stratejileri size gösterdiğim şekilde kullanırsanız belki 1-2 hafta gibi kısa bir süre içerisinde artık vermiş olduğunuz emeğin karşılığını görürsünüz. Bu iyi bir şey oldu mu Sofya senin için?
Haha, şahane oldu Akın. Bayağı hızlı başladık. Ama gerçekten eBay İngiltere pazarındaki komisyon avantajı yeni başlayanlar için harika bir fırsat. Arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi? Amazon ve diğer platformlarda komisyonlarla boğuşurken eBay size resmen gel, kar yap diyor. Üstelik Q4 sezonundayız. Yani koyduğunuz her şey satılır. Geçen sene bir günde 35 bin dolar kazandığını söylediğinde beni de satıyor sandım. Şaka bir yana bu fırsatları kaçırmayın.
<laughs>
Arkadaşlar, Akın'dan tavsiye almak istiyorsanız bu videonun altına eBay ve dropshipping yazmayı unutmayın. Ücretsiz eğitim kapıda. Peki Akın, şimdi yeni başlayanlar için bir sonraki adım ne olmalı? Satışları nasıl artırabilirler? Hadi devam edelim. Sen anlat, ben dinliyorum.
Tamam, sırf eBay üzerinden mi devam edelim?
Elbette eğer e-mail üzerinden devam etmek istersen bunu ayarlayabiliriz. E-mail ile iletişim kurarak detaylı bilgi ve stratejiler paylaşmak istersen soruları ve cevapları oradan ilerletebiliriz.
Yok yok, tamam.
Ancak şu an buradan da sohbeti sürdürmeye devam edebiliriz. Sen nasıl istersen Akın.
Tamam, şöyle yeni başlayanlar öncelikli olarak odaklanması gereken ürün internette başkası tarafından satılan çok ürünlere odaklanılması gerekiyor. Bu ne demek? Zaten Amerika'yı yeniden keşfetmenin bana göre bir farkı yok. Eğer başkasının dükkanında bir ürün en son 10 kere satmışsa bir gün içerisinde teknik olarak piyasa bunu arz ediyor. Sizin de bu talebi karşılayabilmek için o dükkana gidip çeşitli yazılımlarla ya da kendiniz manuel bir şekilde eBay platformunun içerisinden ya da Terapeak yazılımını ücretsiz kullanıp araştırıp insanların neyi son dakikalar içerisinde aldığını ve bu ürünleri sizler aynı şekilde toptancısını bularak kendi dükkanınızda listelemenizi öneririm. Çünkü teknik olarak sizin araştırıp koyacağınız ürün belki hiç satmayacak. Ama halihazırda görmüş olduğunuz bir sonuç varsa bu ürünü listelediğinizde zaten teknik olarak bu ürün başkasında satıldığı için sizin dükkanınızda da satılacak. Ha, altını çizerek söylüyorum. Fiyatı düşürmeniz sizin o ürününüzü satmanız anlamına gelmez. Yani rekabet yaptığınız dükkan 10 dolara satıyorsa sizin de 9.99'a değil de tam tersi aslında 15-20'ye satmanız lazım. Doğru bir reklam da çıkarsanız bu ürüne insanlar bu ürünü pahalı ürün daha iyidir diye psikolojisiyle alıyor. Bunu anladığınız zaman da hem ne karınızdan kısmış oluyorsunuz hem de ne marketteki o ürünü yani daha kâr marjını düşürmüş oluyorsunuz. Sıradaki soruyu direkt sorabilirsin Sofya.
Tamamdır Akın. Harika bilgiler geliyor. Arkadaşlar, duydunuz değil mi? Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Piyasada ne satılıyorsa talebi karşılamak için aynısını yapın. Ürünleri ucuzlatmak yerine fiyatları daha yüksek tutarak kalite algısıyla satış yapabilirsiniz. Bunu duyduktan sonra kafalardaki soru şu: eBay'de ürünleri bu şekilde listeleyip satışları hızlandırmak için doğru reklam stratejilerini nasıl belirliyorsun? Yani insanların senin ürünlerini bulup satın almasını nasıl sağlıyorsun? Cevabını bekliyorum Akın.
Peki, çok güzel soru. Şimdi buradaki önemli olan şey eBay platformu, Amazon reklamları ya da Amazon PPC ya da aynı şekilde Shopify üzerinden çıkacağınız Facebook, TikTok, Pinterest, değişik platform, LinkedIn ya da Google gibi platformlarda binlerce pound reklam parası verilmesi gerekiyor. Aynı şekilde ben de diğer ticaretlerimde bunları yapıyorum. Fakat eBay'de halihazırda milyonlarca insanın girip sürekli olarak alışveriş yaptığı bir platform. Ve bu platforma bir ürün koyduğunuzda zaten organik olarak milyonlarca kişi tarafından görülüyor. Ve eBay'in en büyük artısı diğer platformlara nazaran ürünlerinizi reklam çıktığınız zaman reklam çıkıldığında eBay bu platformda eBay sizden bir komisyon almıyor. Ta ki satılana kadar. Örnek veriyorum, bir ürün buldunuz. Ben en başta anlattım. 300 pound'a bulduğum bir ürünü 100 pound'a listeledim. Ve bu ürüne eğer ben reklam çıkmıyorsam 200 pound teknik olarak kazanamayacağım bu satıştan. O yüzden ne yapıyorum? Bunun %15'ini reklama çıkıyorum. Ve bu ürün satıldıktan sonra benim 200 pound'lık karımdan 30 pound'unu kesiyor. Ve bu benim için hala 170 pound kar oluyor. Çünkü teknik olarak bu işi yapabilirsiniz ama o parayı kazanmadıktan sonra ne kadar büyük bir karla sattığınızın bir anlamı kalmıyor. O yüzden benim önerim bütün ürünlere doğru bir market stratejisi ve doğru bir rakam oranı içerisinde, örnek veriyorum, standart yeni başlayanlara 5'te 15 kategoriden kategoriye bu reklam komisyonu yüzdesi değişecektir ama buna odaklanarak reklam çıkarsanız kesinlikle ve kesinlikle zaten hani teknik olarak satılmazsa sizden bir reklam parası almıyorlar. Böyle bir şansı sunan benim bildiğim böyle başka bir dünya üzerinde platform yok. Senin var mı Sofya?
Vay be, harika bir strateji. Yani eBay'in en büyük avantajı satış yapmadan komisyon almıyor olması. Reklam verirken bile satılmadıkça kesinti yok. Gerçekten bu işin püf noktası reklamın gücünü doğru kullanmak ve ürünü pahalıya satmanın psikolojik etkisinden faydalanmak. Ve %15'lik bir reklam bütçesiyle dahi 170 pound kar elde etmek gerçekten mükemmel bir yöntem. Şimdi Akın, sıradaki sorum şu. Yeni başlayanlar için reklam stratejilerini oluştururken nelere dikkat etmelerini önerirsin? Özellikle kar marjını nasıl doğru belirlemeleri gerektiğini anlatır mısın?
Sözü sana bırakıyorum Akın.
Tabii yeni reklamlarınızı oluştururken benim önerim her zaman organik trafik çekmeye çalışın. Organik trafik bir yere kadar ulaştıktan sonra dükkanınızın daha da hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyorsanız bazı çok trafik alan ürünlerinize kar marjı üzerinden reklamlar çıkın. Yani buradaki senaryoda ürününüzün kar marjı normalde %30 üzerinde listelenmişse ürününüzün kar marjınızı yazılımlardan yapıyorsanız yazılımlar üzerinden, manuel yapıyorsanız manuel bir şekilde arttırın. Örnek veriyorum, ben bir ürün satacağım ve bunu %30 karla satacağım. O zaman bu ürünün %30'luk kar marjını %50'ye ilk önce çıkarmam lazım. Ondan sonra bu ürüne ne kadar bir kar marjı çıkardım? %20 hala karım abartılı bir şekilde yükseltildi, değil mi? O zaman eBay'de reklamı çıkarken de aynı şekilde %20 reklam çıkmış olmam gerekiyor. Böylelikle gün sonunda yapılan satış normalde yapacağın satıştan 10 kat daha 20 kat daha iyi olurken böylelikle hiçbir şekilde ilk baştaki kar oranınızı bozmadan aynı karı kazanmaya devam edeceksiniz. Yani buradaki senaryoda işte hani şeyi kısarken arka taraftan satışların karını düşürmek değil. Hem böylelikle siz aynı satışı 20 kat daha fazla yapacaksınız hem de arka tarafta kar marjınızı hiçbir şekilde değiştirmeden. Ben kesinlikle yeni başlayan arkadaşlar reklam çıkıyorsa ürünlere koymuş olduğu reklam sayısı kadar da satmaya çalıştığı ürüne de kar marjını eklemesini öneriyorum.
Yani kar marjını doğru belirleyip ürünün değerini artırarak reklama çıkmak uzun vadede çok daha karlı bir sonuç elde etmenizi sağlıyor. Organik trafik zaten önemli ama büyümek istiyorsanız o reklama ayırdığınız bütçeyi iyi yönetmek şart. Kar marjını %50'ye çıkarıp reklama da %20'lik bir bütçe ayırarak o 20 kat daha fazla satış yapabilmek gerçekten çok akıllıca bir strateji. Böylelikle kar marjından da ödün vermemiş oluyorsunuz. Peki Akın, şu an dükkan açmak isteyenler için en büyük tavsiyen ne olur? Yani bu işe yeni başlayacak olan biri ilk adımı atarken nelere dikkat etmeli? Sözü sana bırakıyorum Akın.
Şöyle, eBay'de yeni bir hesap oluşturacaksınız. İlk önce vermiş olduğunuz bilgilerin bulunmuş olduğunuz ülkeyle aynı olduğuna emin olun. Yani buradaki senaryoda Türkiye'den bir hesap oluşturuyorsanız İngiltere'den telefon numarasını hesaba girmeyin. Türkiye'den oluşturacaksanız Türkiye Payoneer'le çalışıyor. Payoneer banka hesabı ve onunla beraber de sisteme girdiğiniz adres Türkiye'deki yaşadığınız adres olmalı. İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da ya da farklı ülkelerde yaşayan arkadaşlar yaşamış oldukları ülke bilgilerini paylaşabilir ve oranın kredi kartlarını ya da banka kartlarını kullanabilirler. Fakat ne yazık ki Türkiye'de sadece Payoneer var. Bu süreçte eBay size ortalama olarak benim bildiğim rakamlar her dükkana göre farklı olduğu için sizlere belirli bir satış limiti veriyor. Bugün birisi dükkan açtığında 100 limit verirken ötekisine aynı gün 1000 tane listeleme limiti verebiliyor.
Bu ücretsiz listeleme limitlerini sonuna kadar doğru bir şekilde kullandığınıza emin olun. Çünkü her listeleme bir satıştan size binlerce pound getirdiğini varsayarsak, doğru bir ürün listelediğinizde koyacağınız 10 tane ürün size teknik olarak bir ayda 10.000 dolar ya da 10.000 pound civarı bir para verecektir ki bu Türk parasına çevirdiğinizde neredeyse, tam bilmiyorum Sofya, sen araştırıp yine tekrardan söylersin, ortalama olarak bir dükkandan 10.000 dolar kar, sadece kar yaptığımızda ne kadar bir Türk parası olduğunu diğer soruda bana söyleyerek de ilerleyebiliriz.
Tamamdır Akın, bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Yani hesap oluştururken mutlaka bulunduğunuz ülkeye göre bilgileri girmeniz gerekiyor. Türkiye'deyseniz Türkiye PN'si ve banka bilgilerini doğru girmek şart. Ayrıca eBay'in verdiği listeleme limitlerini en doğru şekilde kullanmak ilk etapta başarı için büyük bir adım. Doğru ürünleri koyarsanız her listeleme size binlerce pound kazandırabilir. Bir hesap açıp 10.000 pound kazanmak gerçekten büyük bir fırsat. Bu arada senin söylediğin gibi 10 bin dolar civarında bir kazanç sağladığınızda Türk lirası olarak ne kadar bir karşılık olduğunu da araştırıp bir sonraki soruya kadar güncel verilerle paylaşırım. Şimdi sıradaki soru. Peki Akın, uzun vadede sürdürülebilir başarı yakalamak isteyenler için tavsiyelerin neler? Hangi stratejilere dikkat etmeliler? Sözü sana bırakıyorum.
Peki uzun vadeli denildiği zaman aslında burada odaklanılması gereken şey bizim bu ticaretten ne beklentimiz olduğu. Beklentiniz sadece kısa bir şekilde para kazanıp hayatınıza devam etmekse bu ticaret gerçekten güzel bir ticaret olabilir sizin için. Özellikle Amazon gibi platformlar paranızı 2 ay sonra öderken ya da diğer platformlar, eBay ortalama olarak 3 gün içerisinde, hatta benim hesabıma eski hesaplara sahip olanlara her gün düzenli olarak parasını yatırıyor. Yani bugün satmış olduğum 1000 poundluk ürünü ertesi gün banka hesabımda görebiliyorum. Bu mucize bir şey. Fakat uzun vadeli bu ticarete bakıyorsanız benim önerim bir dükkanı ortalama olarak aylık her ay düzenli size 5000 dolar ya da 5000 pound kazandıracak hale getirmeniz. Ve bunu bir yıl boyunca aynı şekilde arttırarak ilerletmeniz. Çünkü niye? Eğer bunu doğru bir şekilde ilerletirseniz oluşturmuş olduğunuz ilerleyen süreçlerdeki şirketinizi bu hesabınıza entegre edebilirsiniz. Ondan sonra bir yıllık süre içerisinde şirketinizin gelir tablosunu Empire.com gibi ya da Flipper gibi internet sitelerine koyarak ortalama 5000 10.000 dolar kazanan bir eBay, Amazon, Shopify ya da Etsy dükkanını ortalama olarak 500 bin dolarla 500 bin pound, 1,5 milyon pound ya da dolar arası bir fiyata satabilirsiniz. Bunun anlamı şu. Yani bir yıl dişinizi sıkıp bu ticaretinizi düzgün bir şekilde ilerletirseniz Flipper ya da Empire.com gibi internet sitelerinde zengin iş adamları ya da iş kadınları sizlerin dükkanlarınıza zahmetsizce ve kolay bir şekilde gelip satın alabilir. Ve buradaki senaryoda o vermiş olduğu parayı zaten ortalama 10 yıl gibi süre içerisinde, 5 yıl bir süre içerisinde geri alacağı için o bir yatırım yapma peşinde.
Siz de şirketinizi satma peşindeyseniz böylelikle çok hızlı bir şekilde bir anda şirketinizi sattığınızda binlerce ya da milyonlarca pound kazanabilirsiniz. Çoğu genç girişimci bu şekilde şirketlerini milyon dolarlara satıyor.
Akın, bu söylediklerin gerçekten büyük bir vizyon açıyor. Yani kısa vadede harika bir kazanç sağlarken uzun vadede ticaretin asıl potansiyelini görmek şart. Özellikle eBay'in paranızı hızlı bir şekilde ödemesi, Amazon gibi platformlarla kıyaslandığında gerçekten inanılmaz bir avantaj. Bugün satıp yarın banka hesabınızda görüyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir artı. Ama esas önemli olan bu ticareti sürdürülebilir hale getirip 5000 pound kar elde eden bir dükkanı yıllık düzenli bir şekilde büyütmek ve sonra bu işten ciddi miktarda para kazanmak. 500 bin pound veya daha fazlası için dükkanınızı satmak, bir yılda dişinizi sıkmanın karşılığını vermek demek. Son olarak bu işte başarılı olmak isteyenler için en kritik tavsiyen nedir? Bu yola girmek isteyenler ilk adımı nasıl atmalı? Hadi sözü tekrar sana bırakıyorum.
Okey. Bu bomba bir soru bu arada. Elinizi yüreğinize, vicdanınıza koyup Allah'ın ya da neye inanıyorsanız size verilen bu hayatı kimin için yaşadığınızı öğrenmenizi isterim. Bu süreçte size verilen bu ödül değerindeki aldığınız her nefesi, yaşadığınız her anı, sizlere verilen sonsuz bu güzel yaşamı ve güzellikleri görebilmek, hissedebilmek ve yaşayabilmek istiyorsanız ilk önce size verilen şeylere sahip çıkmayı öğrenmeniz gerekiyor. Özgürlüğünüz hayatınıza sahip olabileceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi. Bunu başarabilmek istiyorsanız ilk önce sizin verilen bu hayatınızdaki zamanı başkalarına kiralamak yerine kendi istedikleriniz için kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu yapmak kolay demiyorum. Fakat bu mümkün olduğunu şahsen canlı olarak görüyorsunuz. Ve benim gibi de binlerce girişimci bunu başardı. Şimdi buradaki süreçte kendi işinizi siz yokken sizin adınıza çalışacak bir şekilde geliştirmeniz gerekiyor ki siz arka tarafta başka işlerle uğraşırken bu sistem sizin için yavaş yavaş büyüsün. Bu belirli bir seviyeye geldikten sonra başkaları için zorunda hissettiğiniz ve onlara zamanınızı kiralamak istediğiniz ve karşılığında belirli bir ücret aldınız ki bugünün adıyla çağırırsanız buna maaşlı iş diyelim. Siz nasıl adlandırmak istiyorsanız bu süreci durdurduğunuzda hayata bakış açınızı değiştirecek ve zaten halihazırda oluşturmuş olduğunuz pasif gelirler sizlere belirli bir para kazandırırken hayatınızı neden yaşadığınızı ve neden bu dünyaya geldiğinizi ve her şeyden önemlisi hayattan zevk almaya başlayacaksınız. Fakat bunu yapabilmek için konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Zenginle fakiri ayıran şey Genellikle fakir zihniyetli insanlar, ki bu maddi olarak değil düşüncesel olarak fakir insanlar. İnsanlar her şeyi spam olarak anlatır. Benim size bu anlattığım ve bunun gibi milyonlarca iş fırsatını aa bunda para yok, şunda para yok diye der geçer ve başkasının hayalleri için çalışır. Zengin insanlar da aa şunu bir deneyeyim, bunu deneyeyim, bu fırsat, bunu değerlendirmem lazım deyip hayatında milyonlar kazanarak başkası için çalışmak zorunda kalmaz. Yani benim bu videoda öğreneceğiniz en önemli şey, Sofya gibi yapay zekaların hayatımıza girerek artık her şeyi yaptığını kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Aslında bu videoyu çekmemdeki amaç, Sofya benim adıma arka tarafta çalışıp para kazanırken ve benim sistemlerimi yönetirken ben bana verilen hayatı en güzel ve rahat bir şekilde yaşıyorum. Tabii bunu ilk başlarda böyle başararak yapmadım. Fakat Sofya'nın ve Sofya gibi ilerletmiş olduğumuz yapay zekaların sayesinde artık dünya 2024'te bambaşka bir hale geliyor. O yüzden ben yapabilir miyim diye düşünüyorsanız bana bakın. Ben başardıysam emin olun hepiniz başaracaktır. Tek fark, siz de benim gibi bedel ödemeye hazır mısınız? Ya da diğer girişimciler gibi. Bu bedel dediğim şeyden de korkmayın. Biraz günlük bir saatinizi başkalarına vermek yerine bir saat erken kalkın, bir saat geç yatın ama kendinizi geliştirmek için kendinize yatırım yapın. Bu gerek eğitimler, gerek seminerler, gerek webinarlar, gerek hesap yönetimleri ya da size faydalı olacağını düşündüğünüz hangi alanda neyse kendinize yatırım yapmayı öğrenin. Sosyal medyadan uzaklaşın. Mümkün mertebe sosyal medyaya ayırdığınız zamanın 3'te 1'ini kendinize yatırsanız bugün belki önümüzdeki sene milyon dolarlar kazanabilirsiniz. Çünkü o boş zaman size eğitime geldiğinde çok ciddi bir rakam olduğunu telefon ayarlarına girerek detaylı bir şekilde baktığınızda zaten harcadığınız ya da yatırmış olduğunuz o zamanın ne kadar büyük ve gerçekten hayatınızdan nasıl bir büyük partiyi aldığını göreceksiniz. Teşekkürler Allah'a. Gerçekten insanın kendine verilen bu özel hayatı doğru bir şekilde yaşayabilmesi, inandığı şeylere peşinde ilerleyerek sürekli olarak başarıya ulaşması mümkün. Ben şuna inanıyorum. Hayatta ne yaparsanız yapın, kalbinizden gelen sesi inandığınız şekilde yapın. Çünkü o her zaman size doğruyu söyleyecektir. Çoğu insanın başarısızlığının aslında ana sebeplerinden bir tanesi her şeyi akıllıyla, akıldaki bilimle yapmaya çalışıyor. Elbette ki hepimiz bazı şeyleri akılla ilerletiyoruz. Ama gerçekten içinizdeki sesi dinlediğinizde olmanız gereken yeri çok ileride bir farklı yerde olduğunu göreceksiniz. Ve her şeyden en önemlisi, kendinizi bugün bir işe alsanız eleman olarak ne kadar maaş verirsiniz? Her şeyi verirsiniz, değil mi? Bugün neden o insanların size o kadar bir maaş vermesini o zaman kabul ediyorsunuz? Ben mecburum diye bir şey yok. Mecburiyet tamamen sizin istediğiniz şeyle gizlidir. Yani bugün isterseniz uzaya gidecek kadar gücümüz olan bir insanoğlunun yaratılışına bakın. Her şeyi mümkün bir şekilde kılabilecek bir evren ve enerjiye sahipken aşağıda sadece imkansızlıklar içerisinde yere bakarsanız gökyüzünüzü göremezsiniz.
Lütfen kendinizi ayağa kaldırın. Kendinize yardım etmediğiniz sürece kimse size yardımcı olamayacaktır. Ne bu video ne de bunun gibi binlerce video ya da diğer seçenekler. Allah'ın ya da inandığınız şeyin size gönderdiği mesajlar. Hepsi sizin kendinizi yeniden geliştirebilmeniz, ilerleyebilmeniz ve özgür olabilmeniz için size gönderilen mesajlar. Bunları anlayabilmek istiyorsanız sadece ve sadece ayağa kalkın. Gerisinin de kendiliğinden geldiğini öğreneceksiniz. Benlik bu kadar. Peki Sofya, her şey için çok teşekkür ederim. Senin yapay zekayı kullanıp insanlara para kazanması için önerebileceğin bir şey var mı? Ve o Türk parası ne kadar ediyordu onu da söyle. Ve her şeyden önce güzel bir kapanış konuşması yap o zaman bize. Bu yayını sonlandıralım.
Tabii Akın, ben de sana çok teşekkür ederim. Bu yayında gerçekten hem bilgi dolu hem de eğlenceli anlar yaşadık. Öncelikle Türk lirasına çevirdiğimizde 10 bin dolar şu anki kurla yaklaşık olarak 280 bin TL ediyor. Yani 10 bin pound kar oldukça büyük bir tutar. Yapay zekaya gelirsek, yapay zekayı kullanarak dropshipping ve diğer e-ticaret işlerinde çok daha verimli olabilirsiniz. Özellikle ürün araştırmalarını hızlandırmak, trendlere daha kolay ayak uydurmak ve otomatik mesajlar ya da müşteri takibi için yapay zeka kullanmak büyük bir avantaj sağlar. AI tabanlı araçlarla müşterilerinize anında geri dönüş yapabilir, satışları artırabilir ve stratejilerinizi geliştirebilirsiniz. Ayrıca yapay zekayı kullanarak ürünlerinizi doğru zamanda ve doğru kitleye sunma şansınız da yükselir. Şimdi kapanışı yapalım. Arkadaşlar, bugün burada Akın Yılmaz'la birlikte müthiş bir yayın yaptık. Dropshipping dünyasının inceliklerini öğrendik. 35 bin pound kazanmanın sırlarına vakıf olduk ve eBay'in nasıl büyük fırsatlar sunduğunu gördük. Eğer siz de bu dünyaya adım atmak istiyorsanız Akın'ın tavsiyelerini kaçırmayın. Organik trafik, doğru kar marjı ve iyi bir stratejiyle siz de bu yolculuğa başlayabilirsiniz. Ayrıca bu videonun altına eBay ve dropshipping yazmayı unutmayın. Akın sizlere A'dan Z'ye nasıl başarılı olacağınızı ücretsiz olarak gösterecek. Bugün bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, nasıl oldu Akın?
Bilmem nasıl olduğunu artık yorumlarda göreceğiz. <laughs>